Eskiden belediyecilik sadece altyapı, üst yapı, yeşil alan, yollar yapmak gibi algılansa da artık modern çağımızda belediyeciliğin sadece bu görevleri yapmak değil, bununla birlikte hemşerilerin hem sorunu, her sorununda yanında olmak, sorunları birlikte çözmek adına önemli katkılar sağlamak için e, çabalaması gereken bir e, makamdır. Biz belediye, belediye başkanlığımız süresince Hatay'ın kültüründe, Antakya'nın sporunda, eğitimde, ticaret hacminin genişlemesinde ve sanayiciye yardım konusunda, esnafımızın gelirini arttırma konusunda onların hep yanında olduk. Bize gelen e, kaliteli projelerde sivil toplum örgütlerimize hep yardım ettik. Hatay Büyükşehir'de bu yardımlarımız ayağı yere basan tüm projeler için devam edecektir.